Musunuz? Çok güzel gidiyor mu? Okullar bu arada nasıl geçiyor? <laughs> Böyle böyle yapacak mıyız? <laughs>
Önce derslerinizi yapıyorsunuz, sonra oyun oynuyorsunuz, değil mi? Söyle arkadaşlarına.
Derslerinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra oyun oynuyorsunuz.
Sürekli oyun oynamak da iyi değil.
Sürekli oyun oynamak iyi değil ama dersiniz olmadığı bir gün yani oynayabilirsiniz. Yani dersinizin bittiği bir gün. Şimdi şuradaki buzdolabına çıkmak istiyorum. Ay, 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 ay. Ya çıktım. Hayır, hayır, hayır. Ya Allah seni. Neyse ben geri döneceğim. <laughs> Bunu sen internete yükleyecek misin baba? Evet, bir altına dönüyoruz. Evet. Evet, Kar Vadisi'ne gidelim mi yoksa çöle mi gidelim? Bence İmhotep çölüne gidelim ya. Yani çöle. Bir Bemotep çölü. Bindik. Aa! Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Manevra yapıyoruz oğlum. Oğlum arkadaki araba gözükmüyor. Aa! Çık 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 çık. Ya Allah seni. Oğlum çıksana. Ya. Tamam. Çıktım. Diyecektim de. Aa! Oğlum! İlk defa böyle bir bug yaptım. Oğlum bu nasıl bir bug? İlk defa bunun içine girdim. Ya yok artık. Çıkamıyorum.